Bu yıl fakültemiz elli bir yeni mezun verdi ve bugün de onların bu mezuniyet coşkusuna ortak olmak için bir aradayız.
SANKO Üniversitesi Tıp Fakültesinden iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik döneminde elli bir öğrenci düzenlenen diploma ve yemin töreniyle mezun olmanın heyecanını yaşadı.
Yolculuğunuz boyunca e, hiç beklenmedik çeşitli zorluklarla mücadele etmek zorunda kaldınız. Kaldık hep birlikte tıp eğitimi adına. Yolun yarısında, üçüncü sınıfın ortalarında ne yazık ki pandemi koşullarında mücadele ederek eğitimimizi sürdürmeye çalıştık. Hocalarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Onların olağanüstü çabalarıyla ve öğrencilerimizin de işbirliğiyle eğitimden geri kalmadan götürmeye çalıştık. Pandemi koşulları sona erdi ama ardından ne yazık ki bu takvim yılının başlarında o acı deprem felaketini yaşadık. Özellikle bölgemizi etkileyen, ulusumuzu yasa boğan. Ben bu fırsatla depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle anıyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum.
SANKO Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Güner Dağlı da en temel hedeflerinin üretken, hızlı ve doğru karar alabilen, yenilikçi, toplumun değişen ihtiyaçlarına yanıt verebilen, araştırma becerisi kazanmış, bilgisi ve özgüveniyle üstleneceği sorumlulukları başarıyla yerine getirecek, etik değerler çerçevesinde araştırma yaparak evrensel bilgi üretimine katkı sağlayan bireyler yetiştirmek olduğuna dikkat çekti.
Üniversitemizin kuruluşundan bugüne değin en büyük pay sahibi olan ve bizlere her konuda destek veren Sayın Mütevelli Heyet Başkanımıza, mütevelli heyet üyelerimize ve Konukoğlu ailesinin tüm fertlerine üniversitem adına yine şükranlarımı sunuyorum. Gerek pandemi döneminde gerekse deprem sonrası şehrimiz ve bölgemize karşı sorumluluklarının farkında olarak kıymetli emekleriyle gece gündüz demeden çalışan akademisyen ekibime, yöneticilerime, hastane çalışanlarıma ve üniversitemiz bünyesinde çalışan tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Fotoğraf karesiyle alkışlarımız birincimiz için.